Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gizlen veya giz birisini bul oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu size kısacası özetleyeyim. Evet arkadaşlar, bu oyun birisi eşyaya oluyor arkadaşlar. Eşya olan kişi arkadaşlar, bakın şu an saklanan kişi oluyor. Arkadaşlar ben bir tane eşya oluyorum arkadaşlar. Mesela başka mı eşya olmak
Tamam kardeşim.
Bir yere istediğin yere. Ben şu an bavulum. Aa dur, bavulla çok,
Öyle mi olmuş kanka?
çok güzel bir yer biliyorum. Oraya gideceğim. Ben niye dondum? Ha, ikinci tuşu varmış. Kardeş şundan alacağım. Koy, ben daha yerini seçmedim oğlum. Dur şundan alayım o zaman. Abi beni buldu.
Öyle mi olmuş kanka?
Beni buldu derken yalandan buldu herhalde. İnşallah tam buldum üstüme gelmez. Hı. Bavul mu olsam acaba? Masa da olur. Ne olacağım ki ben? Ne olacağımı bulmam lazım benim acilen. Şu ağaçlar da olabilir. <laughs> Duvar olabiliyor muyuz? Çok mantıklı bir. Aa tekmiş, o zaman ben şey yapayım. Bavul oynayayım. Ya istediğini yap oğlum. Hayat senin. Şöyle duracağım. Bitmesini bekleyeceğim. Oğlum bu ne? Ha, yerimi gösteriyor. Tamam hadi bitsin. Oğlum bu hala anlamadı. Oğlum ne kadar kör. Böyle yerimizi gösteriyor arkadaşlar. Şu acilen şuradaki bir, bir şey olmam lazım derken şu oluyor. Güvenlik zaten çok olmadığı için şundan bir tane oluyor. O geliyor sandım arkadaşlar, ödüm koptu. Bakın arkadaşlar yerim mülk, her şey mülk. Şundan olsam geriye köşeye mi gitsem acaba? Yok böyle kal iki dakikalığına. Çünkü adam orada. Tamam içeri girdi, al şunu. Şöyle. Hatta şöyle kalayım. Dur şunu bana ver. Bak şöyle üçlü mantıklı olur. Hareket edeyim mi? Hı hı. <laughs> Şimdi bekleyeceğiz. Şöyle dönsen de bir şey olmuyor ki. elli, elli beş saniyesi var. Daha bu bize bulana var ya, akşam olur, akşam akşam. Ne dön? Dibimden geçti.
Ama hala beni bulamadı. <laughs>
Kediden K.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Şu an orada. İnşallah beni fark etmemiştir. Ha şöyle, aa böyle de izleyebiliyorum. Bakın arkadaşlar ben şu an oradayım. Ben şöyle biraz geri gitsem olmaz mı? İzlemek mantıklı, o yüzden izleyeceğim. Bu ne yapıyor? Boş şeyler hep şey yapıyor. Bak yanından eşya geçiyor. Ay çocuğun çocuk şöyle. Dur hatta eşyam şey gideyim ya. Oğlum oraya boş bak. Gördü. Ama umurunda değil, umurunda. <laughs> Oğlum bu bize bulana o kadar var ya, akşam oldu, akşam akşam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane sandık açmak istiyorum. üç bin T L'ye kameram yok. Ha, tamam oldu. Şimdi şurada üç bin T L'ye bir tane şey açalım. Oo, drakon kılıç. Çok severim. Çok severim ben bunu. Tamam. Nasıl takıyoruz? Çanta mı? Kılıçlar. Ha buradan da alınabiliyormuş. Ama bende güzeller. Şimdi nerede nereden alıyoruz ki onu? Aha başlıyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ha yine arası yine saklanan oldum. Oğlum benim kılıcım nerede? Ben kılıcımı nasıl alacağım? Ama geldik. Aha da kaldık. Bir gizleyici. Eyvallah canım. Oğlum oyun çok kasıyor lan. on iki saniye sonra adam açılıyor. Şuna gir. Her kızın sevdiği bir şey. Olamıyor. Ben olurum diye sanmıştım. Burayı da girelim. Girmiyor derken giriliyordu. İnşallah karı gelmemiştir. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Çok müpteleyici bir yere girmem lazım. Niye bir şey olamıyorum ben? Hakkım mı yok? Neden cidden bir şey olamıyorum ben? Orada. Oğlum bir şey olamıyorum lan.
Dur şuraya geçeceğim. Evet orada gördük. Bak burası mantıklı. Şöyle biraz sağ yapsam. Teker teker eşyalar olursa var ya ben yandım ha. <laughs> Eşya kaçıyor. Ama çocuk görmüyor. Teker teker ağaçlar olursa ben hafiften aşağı kaçacağım. Evet teker teker ağaca vuruyor. Ben de hemen kaçayım. Kaçmıyor. Şuraya bir girip bir şey olmaz. Ama nasıl olacağım bilmiyorum. Dur şu ağaç gibi, ağaçlık gibi bir şey mi olsun? Lan beni ne ara buldu? Yakalayacağım ya. Hayır. Bazılarının yerini biliyorum. Rahat. Bak hızlı koşayım. Çok zenginim. Burada bir tane adam vardı. Şurada bir tane bir yerlerde adam var. İçi boş bunun değil mi? Evet boş. Hmm, nereye gireceğim ki? Yalandan görmemişim numarası yapacağım. Şu an onun içinde gördük. Ne ki oğlum bu? Bu izimizi, ismi, izimi kaybettirdim lan. Cidden lan nerede? otuz yedi otuz altı saniye falan kaldı. Bir yeri mi kaçtı acaba? Birisinin yeri kıpırdadı gördüm. Hmm, of oyun dondu hep ya arkadaşlar. Hep aşağıda. Oğlum bunu da bulamıyorum, koşamıyorum ki. Oğlum bu oyundan çıkmış. Adaletsizlik. Neyse arkadaşlar kaybettik. Yapacak bir şey yok. Dur. Şuna basarsak arkadaşlar, şu tuşa basarsak nerede olduklarını bulduk. İşte benim bedava. <laughs> Ama tabii şey yapıyorsun. Ya ben şu kılıcı, bana kılıç gelmişti ya. Ben kılıcı nasıl alacağım? Bana şu kılıç geldi ama alamıyorum. Ya da tuşuna yok. Bu da değil. Hangisi oğlum, ben bulamadım ki, ayarlama tuşu mu? Müziği sustur. Tamam. Tamam, ses falan gelmeyecek. Hangisi oğlum?
Kılıç geldi ama kılıcım yok. Bu nasıl bir şey? Yine saklanan. Her zaman saklanan olayım ben. Ya ya ya. Bakalım hangi haritada. Ben şu an harita seçmeyi unuttum. Oy, burada vurmamız var ya. Oy. Ben niye taş oldum? Öyle bir yere güzel bir. Şu mantardan olabilir miyim? O oyunda her şey olabiliyor herhalde. Hayır gelmedi, evet. Oğlum ben mikrofonu mu tutuyorum iki saattir cidden? Hızlıca yukarı çıkıp kılık değiştireceğim. Oğlum bu beni ben gelsem de beni göremez. Hep gözün içine girmeye çalışacağım. Riski alıp kendimi gözünün içine sokacağım. Bak şu an çalabilirim. Ama çalmıyor. Görmedi enayi. Şu an onun peşinde. Ben istesem gezerim ha. Neyse hadi gezin. Hala beni görmedi kör. Kör razı siker. Dur şöyle bir yere girsem. Oğlum nara kazandık lan. Oyundan çıktı herhalde. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.